Merhaba arkadaşlar, Santable'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bollywood kuşağını başlatıyorum. İlk filmimiz Three İDİOTS. Three İDİOTS filmi, üç aylak öğrencinin Hindistan'daki en iyi mühendislik okuluna başlamalarını ve okul boyunca yaptıklarına konu almaktadır. Filmde eğitim sisteminin daima bir yarış üzerine kurulu olduğuna ve herkesin en iyi olmaya çabaladığı bir okulda sistemi değiştirmeye çalışan bir öğrenci ve en yakın iki arkadaşının bu yarış sistemi karşısında yaptıklarına değiniliyor. Rancho karakterinde Aamir Khan'ın başrolünü oynadığı film, dram, komedinin yanı sıra birçok ilk ve orta öğretim kurumuna ders niteliğinde verilebilecek eğitici bir film etkisi de taşımaktadır. Aamir Khan, filmin başlarında öğrenci, filmin devamında ise bilim adamı olarak karşımıza çıkıyor. Hayallerinin peşinden koşan ve çevredeki insanların fikirlerini değil de kendini ne yapmak ve ne olmak istediğine önem veren ve bu yolda mücadele veren Aamir Khan, filmde en yakın iki arkadaşını da etkileyerek onların gerçekten olmak istedikleri şeyi olmalarını sağlamada yardımcı oluyor. Filmin çekim yerlerinin güzelliğinin yanı sıra All Is Well başta olmak üzere film aralarında yer alan birçok şarkıda büyük beğeni toplamıştır. Three İDİOTS iki bin dokuz yapımı bir Bollywood filmidir. Hindistan'da tüm zamanların, tabi kendi yılına kadar olan en yüksek gişe rekorunu ve hasılatını yapan filmdir. Daha önce yine bir Aamir Khan filmi olan Ghajini filmi tarafından elde edilen en yüksek gişe rekoru bu filmle kırılmıştır. Film yurt dışı pazarında en yüksek hasılat yapan Bollywood filmidir. Bunun yanı sıra on dokuz ödüle sahip bir filmdir ve herkesin hayatının bir döneminde izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu arada Rancho rolü için ilk önce Shah Rukh Khan düşünülmüş, daha sonra Aamir Khan'da karar kılınmıştır. Aamir Khan'ın Rancho rolünü oynayabilmek için zayıflaması ve kas kaybetmesi gerekmiştir ve bunu çok kısa bir zamanda yapması gerekmiştir. Çünkü Ghajini filminin iki bin sekiz yapımı, Three İDİOTS filmi ise iki bin dokuz yapımıdır. Hatta bu zayıflama evresinde kendi doğum günü pastasını bile yiyememiştir. Evet arkadaşlar, bu mükemmel yapımla ilgili aktaracaklar bitmez. Ama bizim videomuz bu kadar. Sağ üstteki şu anda gelen karta tıklayarak bir önceki videomuza gidebilir, sol alttaki butona basarak kanalımıza abone olabilirsiniz. on sekiz Nisan Pazartesi günü Dhoom üç ile Deniz karşınızda olacak. Hoşça kalın, namaste. Filmsiz kalmayın.